Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Yine görevler yapacağız. Kenji ile kupa kasacağız arkadaşlar. Belki yirmi rütbeye kasarım. Savaş topunda görev varmış. yüz bin hasar ver, üç savaş kazan ve aşamalıda da görev var arkadaşlar. Onun dışında bir de altmış bin hasar ver var. Zaten şeyde yüz bin hasar vereceğiz savaş topunda. Yeni etkinliklere bakalım. Şöyle savaş topu eksisiz haritada da var ama Kenji'nin rütbesi düşük. Hadi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Şöyle elimize giriyoruz şimdi. Şöyle başlıyoruz. Başladık arkadaşlar şu anda. Şöyle bir şun Mortis'e bir gideyim ben. Ateş edemedik ki. Şöyle koltuğu aldım. Bak iki kişi var orada. Bir adamı engelleyemiyorlar. Adamın canı az. Adamda can yok. Bir kişiyi engelleyemiyorlar ya. Bak bir Mortis'e ölüyor ikisi. Ben hadi şey yaptım. E, at at. İki kişi bir kişi ölüyor. Böyle bir şey mi var ya? Daha on dört rütbe. Bizim takımdakiler çok kötü geliyor her zaman. İkinci maçımıza başladık arkadaşlar. Yine şunu bir geberina yapayım. Frank'e de bayağı hasar verdik. Şuna da bir ulti çakayım. Tamamdır. Abi bunu yapacağım. Üçünü kendi başıma öldürdüm. Böyle bir şey mi var ya? İki kişi bir kişi öldüremiyor. Ben tek başıma öldürüyorum. Yani böyle adalet yani olmaz yani. Anlıyor. Neyse canımız çok az. Şuradan Mendy'ye bir ulti sallarsam çok güzel olacak. O derken o bana attı. Şuraya bir aşağı ulti atalım. İkinci kesik tutmadı herhalde, görmedim. Frank'in arkasına geçecektim ulti tutmasın diye ya. Tam arkasındaydım, bir daha şey yaptı, ateş etti, olmadı. Şuraya bir ulti attık arkadaşlar. Frank'i de aldık gördüğünüz gibi. Şuradan aksesuarı bastık. Topu ver bana, bana ver topu. Eh, iyi bir, bir işe yaradın ha. Bir işe yaradılar yani ilk defa. Kaç? kırk altı bin hasar. İyi, iyi kırk altı bin hasar. Bu maçı da kazanırsak e, son bir savaş kalıyor. Görevin bitmesine üç savaş kazan var. Kenji de on beş rütbe oluyor arkadaşlar. Şu an başladık arkadaşlar. Şöyle hemen ben bir Rico'ya gideceğim. Şuradan aksesuarla canımızı bastık. Şuradan Colette'e gidelim. Bu da öldü. Şu an top nerede oğlum? Yiyecekler abi bunu. Az daha yiyordu ya.
Şunu bana atma topu şimdi, tamam. Şuraya bir ulti atayım. Tabii ki de tutmadı. Geberdik. Gol yedik arkadaşlar. bir sıfır şu an. iki dakika bir kastı telefon, hemen o ara gol yedik. Tabii ben iki saniye olma, olmayayım hemen gol yiyorlar da hiçbir şey demiyorlar ki. Her şeyi bana bırakıyorlar. Onu, zaten düşman güçlü, hasar güzel. Bir de şey yapıyorum yani, uğraşıyorum. Gelin atarsınız, adamsın be. Leon gol attı. Şimdi Rico'ya gitmeye çalışacağım derken bize vurdu. Şuradan bir kez daha kılıç atsam ultim doluyor. Hemen şey yap zaten. Gel. Hemen ultiyi bana at. Başka kimse yok haritada. Bir tek ben varım bu haritada zaten. Gel bir kılıç daha. Tamam. Oha. Colette'i nasıl aldı? Çok efsane bu ultiydi ve kazandık. Maç bitti. İkisini bir taşta iki kuş attım yani arkadaşlar kısacası. Bir ultide iki düşman öldürdük. Güzel. Şu an başladık arkadaşlar. Bizim kaleye gol atmaya çalışıyorlar. Ama ben varken gol atmalar zor. Az daha yiyorduk. Şu, şu canı yok ya. Çabuk bas aksesuarı. Efsane. Yes, Mortis, Mortis de indi. Pas pas, buradayım buradayım. Körsün abi. Bak, neyse. Bak şuraya şöyle atıyorsun, tamam mı? Bunu Mortis tutuyor. Ondan sonra ultiyi tutturamıyorsun derken bir tane tutturduk. Yiyeceğiz gol. Bak kırmızı da şu an top. Çünkü her şeyi ben ediyorum. Bir de ultiyi tutturamadık. Abi yemeyin ya. sıfır sıfır zaten yenileceğiz. Yenildik arkadaşlar. Her zamanki gibi bizim takımdakiler çok kötü oynadığı için yenildik. Kalenin önünde duruyordu bir tanesi. Tam top yanına geldi, yine tutamadı onu. Yine yedi. Hasar verme görevi bitti. Galiba bir tane daha savaş kazanmamız lazım şu anda. Şu an başladık arkadaşlar. Karşı kaleye bir şey yapıyoruz. Ha bu videoda bir tane ulti tutturamam. Bugün bir tane güzel tutturdum. İki kişiyi öldürdüm. Yoksa ebedi ya.
Videodayız var diye var ya. Durduruyorum videoyu, güzel tutturuyorum ultiyi. Yoksa oynayamıyorum yani. Oy attık mı? Tara. Tara indi derken hayır. Yine öldük. Çok kötü öldük. Saçma sapan. Gol attık arkadaşlar. Şu an bir sıfır öndeyiz. Yine benim sayemde attık her zamanki gibi. Tara'yı alayım. Colt boş yere sen ulti sallamaya devam et. Biz gidiyoruz. Şuradan bir ulti, bir tane şey tuttu. Şuradan ilerliyoruz kaleye. At abi, korkma. Adamsın be. Şimdi tek hesaplaşma haritasına giriyorum arkadaşlar. Kenji'yi biraz kasalım. Biraz on sekiz yapalım yani bu videoda en azından. Şu an kaç? on beş. Böyle başladık. Şu iki tane yükü alacağım şimdi. Şu an başladık arkadaşlar. Az önce bir kişiyi öldürdüm. Daryl'dı. Şurada da Mortis var. Şuna da hemen kaç kaç. Bak bu sıkıntı çıkar. Bize güzel hasar veriyor. Bundan biz kaçalım en iyisi. Bir Mortis var. Aa burada. Aa sıkıştı oraya. Gel lan ultiyi. Yiyordu. Tam yiyecekti. Gitti şey yaptı. Kendi vuruşunu kullandı. Kürek attı. Gitti kaçtı. Şu bir bıraksa bizi. Ha buradan hemen geçeyim, bize bir şey yapamadan. Kaç kaç. Ha buradan kaç. Mortis kaçmazsa öldüreceğim onu da. Mortis öldü arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Bu da sekiz yüklü zaten. Ultim de şu an hiç dolmamış. O yüzden bunu yani öldürmem bayağı zor. Onu diyeyim ya. Aksesuar. Yes! Bir kılıç da aldık. Bir kere çarpının şeyini attı. Birinci olduk. Pek zor olmadı. Güzel on altı rütbe. Şöyle tekrar giriyorum. Biraz daha kupa kasalım. Ondan sonra e, videoyu bitiririm arkadaşlar. Şuradan Nita var, onu öldürmeye çalışacağım. Geliyor, sıkıyor bize sürekli. Şurada aa, saklandı şurada bir yerde. Bak aslında yanına gitsem bak öldürürüm de. Aha. Gel bakayım sen ya. Şuradan bir aksesuar. Ayısı öldürecek bizi. Şunlar dost olmuş herhalde, birbirlerine vurmuyorlar. Şu maymunu aldık, o hep zıplıyor, sıkıntı çıkardı. Şunu ayıyla geberttim.
Şurada beş yüklü Edgar var. Onunla hesaplaşmaya kalırsak alamayız. Şöyle koltuğun yanına gitmek istiyorum da şu an gidemiyorum. Buradan da bir yedi kupa geldi arkadaşlar. Üçüncü olduk. Şimdi bir maç daha oynasak yine üçüncü olursak artı kupada verirse on yedi oluyoruz. Öyle bir elli kupa daha, yani on sekiz olacağız. elli kupa bile değil. Şurada bir Jesse var, ona öldürmem lazım da şu an kaçtı. Neyse biz şu an şuradaki yükleri bir toplayalım. Şuradan hemen şunu da alayım. Tamam, güzel. Bak dokuz bin iki yüz olacağım. Şurada Brock var. Şuna bir yaklaşabilsek. Bir daha kılıç atsam belki şu olurdu da bilmiyorum. Şu an şey yapamıyoruz ki. Şurada Gale var. Onu da aslında öldürebilirim. Şuradan hemen şuraya saklanalım. Squeak'i öldürdüm arkadaşlar. Birinci olma ihtimalimiz yüksek. Normalde olabilir. Zaten Dog kalmış. Bir de şu karakter. İsimlerine bakmadım. Şuradan aksesuar bas, bir de ulti. Tamam, Dog indi. Bu yani daha az hasar var ama bak öleceğiz ha. Buradan da birinci olduk. Buradan da on kupa geliyor. on yedi. Şöyle tekrar oynayalım. Böyle video on iki dakika falan olsun. Bir dahaki videoya yirmi kasarız. yirmi rütbeye. Hatta yirmi iki falan şey yaparız. Şimdi bu videoda on dokuz kupa falan, on dokuz rütbe yaparız Kenji. Şu an dört kişi kaldı arkadaşlar. Şu Fang'le arkadaşız şu anda. Arkadaş olduk. Edgar düşman. Şu Brock'u Brock'u bir öldürsem şimdi. Ha, gel lan. Aksesuar bas, ne olur ne olmaz. İki yükü var, geliyor bize bulaşıyor ya. Güç yok, bir şey yok. Şu Edgar abi ultiyi tutturabilirsem güzel olacak. Şuraya at. Zıpladı, tutmadı ya. Aksesuar. Nasıl öldü? Oğlum aksesuar bastım, canım dolmadı mı o kadar ya? Bir maç daha yapıyorum, videoyu bitiriyorum. Zıpladı ya, ulti tutmadı, o yüzden şey oldu, öldük arkadaşlar. Hasar inmedi, yoksa iki taraftan da çarpıyla tutacaktı ulti. Bak şu yukarıda çatışıyorlar. Onlar birini öldürmem lazım. Lola'yı aldık. Dört kişi kaldı. Şunu da alırım da ultiyle kaçacak yani. Ya kaç. Şuradan ben de dibinden geçtim. Nasıl şey oğlum? Aksesuar bastım oğlum.
Aksesuar basıyorum, canı dolmuyor, ölüyorum ya. Neyse çık. Böyle oyna. Kenji'ye şey verdi. Yapıyorum yap. Aha. Bir kupada bir maç daha şey yapalım. O maçı göstermeyeyim size arkadaşlar. Sonraki hedefe bir kupa kalmış sadece. Sonraki hedefi de açalım, videoyu bitirelim. Aksesuar bastım. Canlı olursa öldürecektim ona. Bir kupa da ya da gerek kalmazdı da yani. Neyse bu maç şu an göstermiyorum. Buradan zaten bir kupa alacağız. Hedef, sonraki hedefte jeton veriyor. Onu alırken göstereceğim. Sonra videoyu hemen bitireceğim. Combo attık arkadaşlar. üç kişi kalmıştı. Colette'le şey diye öyle hayalet karakter vardı. Bak on dokuz olduk. Hayalet gibi karakter vardı. Onunla şey yaptım. Tek ultide ikisini öldürdüm ve direkt birinci oldum. Hiç ayrı ayrı öldürmeme gerek kalmadı. Ama durdurmuştum. Maçı göstermeyeceğim demiştim. O yüzden görmeniz. Buradan da yüz krediyi aç, alçıyoruz. İsterseniz arkadaşlar şu bakın şurada R T diye var. Onu da açabilirim. Onu açmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Videoma beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.